Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere hem distribütör hem toptancı hem de ürün bulmak için kullandığımız Nepeto'nun yepyeni özellikleri olan Nepeto 2.0'dan bahsedeceğim. Nepeto'ya birçok analiz tool'u ve rakip analizi yapabilmeniz için farklı farklı analiz kısımları ve geliştirilmiş özellikler eklemişler. Ben de bu özellikleri bugün sizlere uygulamalı olarak göstermek istedim. En sonki YouTube videosunda Nepeto'yu anlattığım zaman birçok olumlu yorum gelmişti sizlerden. Ben de bugün Nepeto'yu biraz daha derinlemesine inerek yeni özellikleriyle beraber ürün aramalarınızı daha kolay bir hale getirmek için kullanabileceğiniz özelliklerinden uygulamalı olarak bahsedeceğim. Videoya geçmeden ama ilk önce videoyu bir likelamayı unutmayalım. Şimdi hazırsanız videoya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, Nepeto'nun şu an ana panelindeyiz ve panelde birçok farklı modeli bir arada görüyoruz. Online arbitraj kısmı burada, distribütör arama kısmı burada, wholesale toptancı kısmı burada. Amazon'un sadece stok dışı kaldığı ürünleri görebileceğiniz kısım burada. Amazon'dan alıp Walmart'ta satacaksınız. Amerika şirketiniz üzerinden eğer Walmart'ta satıcı hesabı açtıysanız ve Walmart'ta satış yapmak istiyorsanız ürünlerinizi Amazon'dan alıp Walmart'a yollamak da aslında iyi bir alternatif. Özellikle Amazon'u farklı platforma taşımak isteyen satıcıların düşünebileceği bir model ve bu Nepeto'da mümkün. Bu kısımda da onun ürünlerini buluyor oluyorsunuz. Burada Telegram distribütörleri var Nepeto'nun. O Telegram distribütörlerine erişebilmek için kullanacağımız kısım burası. Şurası da Storefront Scanner, yani rakiplerin ürünlerini o satıcının tedarikçide ürünü varsa ve Nepeto o tedarikçiden ürün verisi alabiliyorsa onları da sizin karşınıza getiriyor. Şu Storefront gerçekten en kurnazcası ve en kullanışlı özelliklerinden bir tanesi Nepeto'nun. Ben gerçekten sevdim. Böyle bayağı geliştirmişler Nepeto'yu ve analitik özellikler de katmışlar. Şimdi beraber inceleyeceğiz zaten. Ancak arkadaşlar videoya geçmeden önce Nepeto ile alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz Nepeto ücretli bir program ve Nepeto ile anlaşmamız dahilinde %50'lik bir indirim uyguluyorlar. Burada 7 günlük ücretsiz üyelik seçeneklerini görebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına da koyacağım zaten bu linki. Starter Link'te online arbitraj kanalını kullanabileceğiniz bir seçenek. Advanced'de hem distribütörleri hem de wholesale'ları kullanabiliyorsunuz. Pro 63 dolarlık olan kısımda ise Amazon'dan Walmart olan seçeneği kullanabiliyorsunuz. Telegram gruplarına erişebiliyorsunuz. Storefront Scanner'ı da 15 güne kadar kullanabiliyorsunuz. Advanced modeli alacağınızı düşünelim. Şöyle monthly olarak. Monthly olarak Advanced'i seçerseniz eğer şuradan Start a Free Trial diyorsunuz arkadaşlar. 7 günlük free trial'ınız var. 7 gün ne kadar ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz ve ardından kullanmaya devam etmek isterseniz ve uygulamayı kullanışlı bulursanız Berk 50 kodunu kullanarak %50'lik bir indirim arkadaşlar burada almanız mümkün Nepeto'dan. Bilginiz olsun. Şimdi biraz Nepeto'nun derinliklerine inelim ve ne gibi ürünler bulabiliyoruz ona biraz bakalım. Özellikle Amerika'da Amazon yapan satıcılar için verimli olabileceğini düşünüyorum. Eğer İngiltere'de, Kanada'da, Avustralya'da satış yapıyorsanız manuel olarak ürünleri karşılaştırmanız gerekecek. Ama Amerika'dan Amerika'ya yapıyorsanız Nepeto zaten bunu burada karşılaştırmasını yaparak belli başlı filtrelemelere göre size profitini ve yatırımın geri dönüş oranını veriyor. Arkadaşlar bakın burada analitik bir araç geliştirmişler. Ürünün satıcılarındaki değişimi gösteriyor. Şu an arttığını görüyorum. Burada Keepa grafiğimiz var. Şurada satıcılara göre aslında bize ürünün stok sayısını gösteriyor. Biraz yüklenmesini bekleyeceğim ve yüklendi kısa bir süre içerisinde. Şuradaki satıcı ID'lerine göre aynı zamanda stok sayılarını da almış Keepa üzerinden. Onlara da erişimim mümkün. Burada mesela bu satıcının geçmişten günümüze stok değişimini görebiliyorum ya da buybox kazanma oranını da yine aynen burada görebiliyorum. Burada şu anki ürünü satan satıcıların kim FBA, kim FBM yapıyor veya buybox'a kim hakim ve onların ratingi aynı şekilde burada da veriliyor arkadaşlar. Ve burada da hani IP durumunu vermiş, varyasyonunu vermiş, aylık ne kadar sattığını vermiş ve aylık revenue'sunu vermiş. IP kontrolü her zaman arkadaşlar kendiniz yapın. Yazılımlar çok iyi çekmeyebiliyor. Şimdi biraz filtrelemeleri inceleyelim. Ne gibi filtrelemeler olduğunu görelim. Şöyle kategori kısmı var. Fiyat, kategori, yatırımın geri dönüş oranı, best sellers rank ve satıcı sayısını filtreleyebiliyoruz. Ve buradan arkadaşlar kupon üyeliği varsa herhangi bir yerde kupona göre tekrardan size hesaplamasını yapıyor. Hani bir hali hazırda kullandığınız Rakuten, Retail Mart o kuponlara göre aslında bir yüzdelik indiriminizi buraya girerek ona göre hesaplatabiliyorsunuz. O da bence güzel. Ya da burada hani sıralamayı işte sales rank'e göre mi sıralasın, fiyata göre mi sıralasın, yatırımın geri dönüş oranına göre mi sıralasın? Burada bunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar hani minimum ve maksimum olarak profit filtrelemesi de girebiliyorsunuz. 3 dolar aşağısı kar olabilecek ürünleri bana gösterme dersek şu filtreli uygulayacağız gibi. Arkadaşlar bakın burada Nepeto'nun veri çektiği pazar yerlerini de görüyoruz. Buradan benim sevdiğim, kullandığım birkaç pazar yeri var. Onları size tanıtayım, yararlı gördüğüm. Şimdi Walmart'ı seviyoruz ama arkadaşlar Walmart fatura vermiyor ve suspend gibi durumlarda Amazon hem faturayı hem de receipt'i yani fişi kabul ediyor. Walmart'ta da online receipt alabiliyorsunuz. O yüzden aklınızda bulunsun. Hani invoice vermiyor ama receipt veriyor ve bunu kullanabilirsiniz. Yeter ki hani receipt de alacaksınız, invoice de alacaksınız. Suspend gibi durumlarda ya da IP claim gibi durumlarda aslında önemli olan şey nedir? Sizin oradaki bilgilerinizin satıcı hesabınızdaki bilgilerle %100 bir şekilde uyuşmasıdır. Buna önem göstermeniz gerekiyor hesabınızın sürdürülebilirliği için.
Şimdi arkadaşlar, burada benim sevdiğim ve kullandığım pazar yerlerinden biraz bahsetmek istiyorum size Amerika özelinde. Target'ı seviyoruz. Target'ın biliyorsunuz faturaları da özellikle kategori açılımları için, markalı ürünleri satmak için yararlı oluyor. Target'ı seçtim. Vitacost'u seçiyorum. Walmart'ı seçeyim. Arkadaşlar, ShopWSS'i önermiyorum. Fatura vermiyorlar ve sattığı ürünlerin otantik olup olmamasını Amazon teyit edemiyor. Yani validate edemiyor. O yüzden ShopWSS'i önermem. Onun dışında şöyle çok fazla mağaza seçmeyeceğim. Başka mağaza olabilir mi? Eğer wholesale distribütöre meraklıysanız o kısmı ilerleyen dakikalarda anlatacağım ama Frontier de biraz wholesale mantığında çalışıyor diyebilirim. Şimdi 3 tane mağaza seçeceğim arkadaşlar. Target olsun, Vitacost olsun ve Walmart olsun istiyorum. Sadece save dedim. Ürünlerim geldi. Şimdi biraz filtrelemeler yapalım. Kategori olarak arkadaşlar, sevdiğimiz kategorilerden güzellik kategorisinden devam etmek istiyorum. Kapalı gıda ürünlerinin de son dönemde gerçekten popüler ve trend olduğunu düşünüyorum. Çokça satış yapıyoruz bu kapalı gıda ürünlerinden. Expire date, yani son kullanım tarihi geçmediği sürece herhangi bir problem yaratmaksızın çok seri ve sürümden satış yapabileceğiniz bir kategori öneririm. Ve şu an mesela Low Garden, havalar ısınmaya başladıkça bu garden kategorisinde de popülerleşecektir. Onu da seçebilirsiniz. Şimdilik ben sadece güzellik kategorisinden devam edeceğim. Buradan minimum bir ROI girebilirsiniz. Minimum ROI modda 25 olarak giriyorum, yatırımın geri dönüş oranı. Ve şurada arkadaşlar, sol üst kısımda Amazon Out of Stock olsun diyorum. Amazon Out of Stock olması illa ürünün ya da daha doğrusu Amazon'un üründe olması ve rekabet içerisinde olması illa sizin o ürünü satamayacağınız anlamına gelmiyor. Burada önemli olan şey ne oluyor arkadaşlar? Fiyat oluyor. Fiyat anlamında rekabet ediyorsanız her türlü Amazon'la rakip olabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Şimdi arkadaşlar, bir sürü ürün geldi ama bu ürünleri biraz daha böyle sıralamasını temizlemek istiyorum. Daha doğrusu sıralamayı bir düzene sokmak istiyorum. Burada şöyle ROI'nin yüksek olduğu ürünlere göre bir sıralama yapması isteyeyim. Şu ürünler karşıma geldi. Şöyle aşağı doğru alıcı gözle bakıyorum nerede ne var ne yok diye. Şunu açalım. Ki burada açmanıza da gerek yok. Bakın, burada analitik kısmına girerseniz aslında ürünü satıp satmayacağını anlarsınız. Aylık satışı iyiymiş. Şöyle new offer count'u şu an çekmedi gibi gözüküyor. Diğer sağdaki parametrelere bakalım. Ürünün arkadaşlar bayağı tek düze bir satıcısı var ve ürünü sanıyorum ki çok fazla kişi satmıyor. Sanıyorum giremeyiz. Zaten evet, IP claim'de hata verdi bu üründe. Sadece bir kişi satıyor, da ürünün satıcısı. O yüzden bunu geçiyorum. Bu işimize gelmez. Bu ürün dikkatimi çekti. Şöyle hemen analitik verileri açalım ve bakalım ürüne. Şu anlık satıcı sayısı 2, 3, 2. Amazon ara sıra girmiş çıkmış. IP claim ama detect verdi. Yani burada hata verdi. Direkt olarak bu ürünü geçiyorum. IP claim ile uğraşmak istemem. Boşu boşuna. Şöyle aşağı doğru inelim. Şu ürüne bakayım arkadaşlar. Durum nedir diye. Bu üründe de 27'den bir düşüş var. Pek iyi değil gibi. Bunu da geçiyorum. Retail Magnat'tan %7'lik de bir cashback indirimi geldi bu arada. Şuradan açayım şöyle.
Şuradan görebiliyorsunuz arkadaşlar, daha demin bakın %7'lik bir cashback olduğunu gösteriyor sağ üst köşede. Bu tarz eklentileri mutlaka bilgisayarınıza ekleyin. Ürünü daha indirimli hale getirmek için. Şimdi arkadaşlar 28 adet satılan bir ürün bu. Vitacost'ta 11.55'e satılıyor. 12'lik bir maliyetim olsa %25'lik bir ROI, 3 dolarlık da bir kar miktarı görüyorum. Herhangi bir IP complaint yok. O iyi. IP complaint'de zaten bakın buradan dik inişlerde görebiliyoruz. Hani çok dik bir inişi varsa o hata payı oluyordu. Bakın burada kademeli olarak iniyorsa IP claim'den korkmayın. İlla IP Alert gibi programlarda kullanmanıza gerek yok aslında. Bu ürün olabilir. Vitacost bu arada faturası kabul edilen bir tedarikçi. Sadece dediğim gibi burada alacağınız faturadaki bilgilerin Amazon satıcı hesabındaki bilgilerle %100 olarak uyuşması gerekiyor arkadaşlar. Bakın 28 adet satılan bir ürünmüş. Ki bu ürün burada FBM'ciler bu fiyata satıyor. Siz belki FBM'cilerden sonra bu ürünü işte 32 4'e satan var. Şöyle 29.99'a optimize edebilirsiniz ki bu şekilde de profitiniz bayağı yüksek oluyor. Ürünün burada bir tane daha krem var. Şöyle bakalım ilk önce analiz tarafına. New offer count evet şöyle 6 olmuş, 7 olmuş, düşmüş, artmış, düşmüş, artmış. Okey. Ürünün biraz sales rank'i fazla geldi ve estimate monthly sales. Yani drop'u da bayağı düşük zaten sales drop'u. O yüzden satışı düşük olduğu için bunu geçiyorum. Arkadaşlar şöyle biraz daha daraltacağım çemberi. Filter Supplies'tan Walmart'ı eliyorum. Vitacost'u eliyorum. Vita ile bu arada güzel ürünler bulunuyor. Dediğim gibi aklınıza bulunsun. Ama sadece Target'ı seçeceğim şimdilik. Target özelinde biraz gidelim. ROI'mi de şöyle yüksekten aşağı doğru sıralasın istiyorum. Benim arkadaşlar taktiğim her zaman çok yüksek ROI'lere de girmek değil, çok düşük ROI'lere de girmek değil. Yani 142 çok gerçekçi bir ROI değil. Ha, olmuyor mu? Oluyor tabii ki ama ya beklersiniz ya ürünün de herhangi bir sorun vardır ya da ürün az satıyordur. Bu tarz gerçek dışı ROI'lerde böyle durumlar olabiliyor. O da aklınızda bulunsun. Şöyle aşağı doğru bir iniyorum. Ne olabilir diye. Şu ürün bir dikkatimi çekti arkadaşlar. Şuna bakacağım nedir ne değildir diye. Sales rank drop'u çok düşük, geçtim. Ürünün drop'u kötüymüş. Burada eğer isterseniz bu arada, yani hocam ürünlere bakıyoruz ama çok yüksek satışlı ürünler değil. Orada arkadaşlar aslında top BCR'daki yüzdeliğini burada kurabilirsiniz. Yani BCR'ı ne olsun diye %10'luk mu %20'lik dilimde mi diye. Ya da burada sales rank'ini direkt maksimum olarak şöyle 150 bin diyebilirsiniz. Amerika'da 150 bine kadar çünkü satışlar fena olmuyor. Şimdi burada bu filtrelemeler ışığında arkadaşlar birkaç ürün buldu. Bunların analizine bakacağım. Bu iyiymiş bayağı. 66 adet sales rank drop'ı var. Yani sales rank drop düştüğü zaman biliyorsunuz ürün satılır. Ama burada Buy Box'ta Amazon. Amazon burada kendisini almış Buy Box'ı. O yüzden biraz sorun olabilecek olan bir ürün.
Burada drop fena değil. Okey, 200 binlik bir sıralamada 248 adet satış var. İki tane varyasyonu var. IPA safe diyor. Buradaki ROI de %28, fena değil. Hemen bir bakalım. Ürünlere bakarken arkadaşlar çok böyle zaman kaybetmeyi sevmiyorum. Birkaç tane kullandığım işte bu Sales Rank Drop ve IP gibi ana indikatörler var. Uyuyorsa biraz daha dikkatli bakıyorum. Uymuyorsa geçiyorum çünkü ürünü harcadığım zaman önemli. Saatlerce öyle bir ürüne bakamam. Bakın burada şu an benim baktığım varyasyon için %100 diyor ama ben varyasyonu %100 dedikleri zaman pek yazılımlara güvenmem. Aşağıda her zaman kendim bunu kontrol etmeyi severim. Gerçekten benim baktığım varyasyondaki ürünlere göre mi geldiğini anlamak için. Cucumber Green Tea, Cucumber Green Tea, Cucumber Green Tea. Tamam, gelen yorumlarda şu an benim sattığım ürüne yönelik. Bu da varyasyon için olumlu bir özellik. 90 tane satış olması güzel. FBA satıcılarının şöyle bir stok sayılarına baktığım zaman rekabet edilebilecek stoklar olduğunu görüyorum. Bu da bana okey imajı veriyor. Şöyle Target'taki fiyatını bir kere daha kontrol edelim. 10.99'a satılıyormuş. Arkadaşlar bakın Target'ı sevmemin nedeni de bu aslında. Şöyle buy one get 25% off, işte spend $25 get $5. Yani 25 dolar harcarsanız 5 dolar da indirim kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir şey baya. Şimdi arkadaşlar burada şu kampanyayı uygularsınız, mesela spend $25 diyor ya, 5 dolarlık indirim için 3 tane alsanız 33 dolar edecek. 33'ü de burada 5'te çıkartsak 28. 28'de 3'e bölseniz yaklaşık indirimle beraber 9.33. Ona göre hesaplayalım. 9.33, şöyle 10.33 desek her şeyle beraber bakın gayet güzel bir ROI aslında şöyle yüksek satışlı bir ürüne göre. Bence değerlendirebilirsiniz Raw Sugar'ı. Raw Sugar arkadaşlar bu arada faturalı, yani Amazon Amerika'da satmak isterseniz Raw Sugar'ı sizden fatura isteyecek. Faturayı da şöyle Amerika'da yaşayan, Amerika'da olan, şirketi Amerika'da olan arkadaşlar için o adrese eğer postalarsanız Target'ın faturasıyla kolaylıkla ürünü açtırabiliyorsunuz Raw Sugar'ı. Aklınızda bulunsun. Hani Amerika'da yaşayan arkadaşlar için gayet kolay bir işlem. Eğer Amerika'da yaşamıyorsanız da şayet şunu yapmanız gerekiyor. Ürünü eğer Target'tan açtıramıyorsanız da arkadaşlar Vitacost'ta bakabilirsiniz. Vitacost faturasında sadece shipping adresi değil billing adresi, yani fatura adresini de veriyor. Eğer Türkiye'de bile şirketiniz varsa billing adresi o şekilde Amazon validate edebilir. Vitacost gibi siteler üzerinden güzellik kategorisindeki ürünleri açtırtabilirsiniz. Bunu da bu arada hiçbir yerde böyle ücretsiz söylemezler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bu şekilde dediğim gibi çok daha derinliğe inerek güzel ürünler bulmak mümkün. Gelin farklı özelliklerini biraz daha inceleyelim. Wholesale kısmına bakalım arkadaşlar. Bakın wholesale kısmında yine aynı şekilde distribütörler gibi çalışıyor. Orada da gerekli filtrelemeleri yaparak wholesale kısmından ürünlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben açıkçası böyle hepsinden ürün almadım. O yüzden hani fatura kabul edilebilirliği noktasında bir bilgim yok ama 4CGM'in iyi olduğunu biliyorum ve 888 Lotus'un da hakkında pek iyi şeyler duymadım. Balbay Amerika'yı da pek önermem arkadaşlar. Onun dışında şöyle bakıyorum diğer tedarikçilere.
Yani Lead Distributors ve Call Importers da arkadaşlar okey olabilecek olan distribütörlerden birkaçı. Dediğim gibi hepsiyle alakalı %100 bir bilgim yok. Hani hepsinden ben ürün almadım. O yüzden sizi burada yanlış yönlendirmek istemem. Sadece birkaçından aldım. Diğer tedarikçileri de bilmiyorum. O konuda hani sorumluluk almış olmayayım. Ama buradan benim tedarikçi ya da toptancı vermeme de gerek yok zaten. Siz buradan ürünün herhangi bir tedarikçiyi seçip mesela Great Discounters olsun. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani burada böyle bir yer var mı? Bunlar bu arkadaşlar satış yapıyor mu? Nedir ne değildir diye. Şu an pek karşıma bir şey çıkmadı açıkçası. O yüzden pek de sıcak bulmadım. Yani birkaç tane yorumu var ama tabii bunlara göre hareket etmiyorum. CGM'e bakalım mesela. Bakın 4CGM direkt olarak zaten şeyi çıktı şurada. Toptancının yeri çıktı bile. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle Instagram sayfaları da vardı bunlar. Bakın arkadaşlar, direkt olarak adam depodan konuşuyor sizinle zaten, fena değil. Belli ki bu arkadaşlar da legallik konusunda sorun yaşanılmaz ama diğer distribütörlere de böyle teker teker bakın, toptancıları teker teker bakın. Gözünüz kapalı almayın. Bu benim size gösterdiğim yöntemi kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Amazon Out of Stock var. Amazon'un burada out of stock olduğu ürünleri sizin karşınıza getiriyor ve gösteriyor. Benim en çok böyle sevdiğim özellik aslında bunların dışında Storefront Scanner'a da giriş yapabiliriz. Ama onun öncesinde şu Amazon to Amazon Flips'i kaçırmayalım. Arkadaşlar sonrasında Amazon to Amazon Flips özellikle yabancı Amazon satıcılarının çok kullandığı bir yöntem. Metot şu. Bakın görüyor musunuz? Bunların hepsinde bir düşüş var. Yani şunu yapıyorlar. Biraz da ekranımı yakınlaştırayım. Şu düşüşte alıyorlar arkadaşlar ürünü. Artık ne kadarlık bir düşüşse mesela şurası 37. Muhtemelen 500'e 1 milyonsa burası da 66 falandır. 66'lık fiyatında satabilmek için ürünü 37'de yani %50'lik neredeyse düşüşünde alıyor ve ardından eski hacmine geri geldikten sonra, yani ürünün fiyatı yükseldikten sonra ürünü satıyor gibi düşünün. Aynı pazar yerinde yapıyor bunu bu arada Philips'i. Philips'in de mantığı o zaten, hani aynı pazar yerinde yapması. Bakın yine aynı şey. Ürünün şuradaki düşüşlerini de alıp yükselişlerinde ürünü satmak arkadaşlar. Bu da düşünebileceğiniz bir yöntem. Özellikle Amerika için, yani hacmi yüksek olan pazarlarda gider. Walmart yapmak isteyen, Walmart açmak isteyen, Amazon'dan Walmart ürün yollamak isteyen arkadaşların da yeri burası. Eğer ilerleyen videolarda talep olursa arkadaşlar Walmart'ta satış, Walmart'ta hesap açılışı gibi ayrıntılara değinebilirim. Videonun altında yazın, bana bunu bildirin. Hocam Walmart'ı istiyoruz diye. Walmart'la alakalı bir videoda çekebilirim. Burada arkadaşlar bakın Telegram gruplarındaki toptancılardaki ürünleri getiriyor. Tabii ki bu toptancılara ve ürünlere bakıyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Otantik olduğundan, ürünün orijinal olduğundan ve Amazon'da Faturaları kabul edildiğinden emin olun. Nasıl yapılacağını daha demin gösterdim. Hani o güvenilirlik açısından. Her zaman kendi araştırmanızı lütfen yapın arkadaşlar. Şimdi Storefront Scanner. Storefront Scanner'a geçmeden bir tane örnek bir mağaza belirleyelim. Şu satıcıyı alalım arkadaşlar çemberimize. Umarım aramızdan biri değildir. Şöyle seller ID'sini alıyorum, kopyalıyorum. Nepeto'nun ana sayfasına geliyorum ve burada Storefront Scanner'ı tarafından yapıştırıyorum. Bakın burada satıcının yüzdelik kısımlarda kategorileri çıktı arkadaşlar. Hangi kategoriden ne kadar sattığını. Burada da satıcının Nepeto'nun database'indeki yerlere göre o yerlerde satıp satmadığını taradı ve 4 tane ürün buldu. Mesela ürünlerden bir tanesi buymuş. Şöyle bir ürün. Bahçe ürününe benziyor. Bakalım ürünü nerede bulmuş Nepeto. Ürün Lowe's'ta satılıyormuş arkadaşlar. Şöyle bakalım ürünün fiyatına. Ürün 37'ye burada satıyor. Amazon'daki fiyatı da 62 arkadaşlar. Aslında fena bir ürün değil. Varyasyon olan bir ürün. Yani satan varyasyonu değil gibi gözüküyor. %5'lik bir fiyatı var. Yaklaşık 12 tane falan satar aslında. Cashback'lerde tabii arkadaşlar bunun fiyatını indirmek de mümkün ama 38 desek şöyle sadece kaba bir hesap yapıyorum. ROI %18, profit de 7 dolar. Tabii bunu artırabilirsiniz. Ben 62'den hesapladım ama 62 değil de 68-69'lara doğru ben fiyatın yükselmesini bekleyeceğim ürüne girip derseniz ROI'ni daha yükseltebilirsiniz. Ki burada tek seçenek bu değil. Bakın burada bir sürü ürün var. 4 tane, 3-4 tane daha ürün buldu. Siz çok çok daha fazla tarayarak böyle farklı farklı ürünlerde satıcıların sattığı ürünlerini diğer pazar yerlerindeki retail storelarından tarayıp bulabilirsiniz kolaylıkla. Bence şu an için anlattıklarım arasında en önemli özelliklerden bir tanesi bu olmuş. Bakın burada 19.99'a satılıyor. Buradaki fiyatı 58 arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ürün yani. Hani 20-22 falan olsa, 22 olsa her şeyle beraber bakın deli bir ROI'si var. Yani slow runner, yavaş bir ürün. Önemli değil. ROI'si bence çok yüksek. ROI'si yüksek olan ürünlerde aylık satış az olsa da olur. Genel sepetteki işleyişi değer bence diye düşünüyorum. Ve ben böyle ilerletiyorum aslında sepetlerdeki stratejilerimi. Hani ürün hızlı satarsa ROI düşük olabilir. Düşük satarsa ROI yüksek olmalı gibi kuralım var. Arkadaşlar videonun hepsi bu kadardı. İlgilendiğiniz bir konu olursa Amazon'la alakalı bana bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ki ilerleyen videolarda bunlara yer verebilelim. Anlamadığınız ya da sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmında bana bunları bildirmeyi unutmayın. Sonuç olarak bu videoları sizin Amazon ve e-ticarette bilginizi arttırmak için çekiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.